Evet, bir siyakat vesikası okuyacağız. 5-6 satırlık bir vesika arkadaşlar. Evet, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar. Büyüteyim. Yukarıda özellikle arkadaşlar met bölümü diye tabir ettiğimiz kısım şurası. Şu arkadaşlar. Burada şöyle bir şey varsa arkadaşlar aşağı inip burası B cihet. B cihet arkadaşlar met bölümü olarak, yani şu cihette, şu konuda bakalım neymiş. B cihet burası. B cihet. Özellikle met bölümünde de genel olarak mantık şu: ilk harfi ya da ikinci harfi düzgün yazılır kısmen, daha sonra böyle uzatılarak sündürülür, öyle söyleyelim. Burada da B cihet yazıyor. Şimdi büyütelim. Burada elif harfi, cim, ra ve t. Ücreti yazıyor. Ücreti. Neymiş? Ayın harfi, ra harfi, B ve H ve hemze, elif hemze. Araba ha yazıyor arkadaşlar. Araba, arabanın çoğulu. Araba ha i. Şurası da hemze. Ücreti araba ha i gav. Gav öküz. <laughs> Çok özür diliyorum. Öküz arabası diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Ücreti araba ha i gav. Ga değil de ga, ga arkadaşlar. Gav der vakti, der vakti ihraç kerde, kerden daha doğrusu daha uygun, çünkü şurada bir nun var. Kerde, kerden aynı şeyler arkadaşlar mana cihetiyle. Evet. Der vakti ihraç kerden bazı, evet bazı kazaha, evet bazı kazaha. Burada yani ha yine burada çoğul yapıyor arkadaşlar. Kazaha. Ondan sonra şurada berayı yazıyor. Berayı, berayı. Şurada arkadaşlar son kelimemiz berayı.
Burada tahmil yazıyor. Tahmil. Yeri gelmişken söyleyeyim, siyakati eğer öğrenmek istiyorsak arkadaşlar yazarak çalışmalısınız. Yazmadan olmaz. Yani %1 milyon arkadaşlar başarılı olamayız. %1 milyon, onu söyleyeyim. Yazarak çalışırsanız çok kalıcı öğreniriz. Evet, tahmil burada da kerde yazıyor arkadaşlar. Tahmil kerde. Evet, tahmil kerde. Burada bir sonraki kelime burada peksimet yazıyor arkadaşlar. Peksimat diye yazılabiliyor arşivlerde. Peksimat. Peksimet yani. Peksimet. An. Evet, peksimet dedik. An. Devam ediyoruz. An. Lütfen daha önceki derslerimizi de arkadaşlar okumalarımızı da takip edin. Birbirinin bütünü bazı derslerde detaya girdiğim yerde burada giremiyor olabiliyorum. O yüzden lütfen önceki derslerimizi takip edin. Bu 30. siyakat okumamız olacak düzenli bir şekilde. Daha çok var da yüklü olarak ders olarak bu 30. olacak. An burası dedik arkadaşlar. Burada bir yer adı var. Yer adı Edirne. Dikkat edin. Elif harfinden sonra dal harfi böyle yazılmış. Yazılıyor zaten. Şu Ra harfi. Rika'daki dal harfi, siyakatteki Ra harfi arkadaşlar. Ya da Ra'nın kardeşleri Z, J. Edirne. Burada İla yazıyor arkadaşlar. İla Filipe. Edirne İla Filipe. Burası İla. Nasıl İla olmuş? Elif harfi gelmiş o kadar lam, aşağı inen İ harfi İla. Filipe, Filipe, El-Baki. Tarihlerde genelde karşılaştığım arkadaşlar üç kelime. En çok vacip, el-vaki, bazen de el-müverrah ifadeleri geçiyor. Onlar geçince bilin ki arkadaşlar sizi bir tarih bekliyor. 19 fi bu tabi başta var. Fi 19 Recep. R harfi cim harfiyle birleşmiş. Ayrı gayrı olamayız demiş Ra harfi cime. Ondan sonra kavuşmuşlar. Bu şekilde arkadaşlar Recep yazıyor burada. 19 Recep, şu sene 1097. 1097.
Aşağı satıra geçtik. Önceki dersimizde hatırlarsanız arkadaşlar bazı kalıplar üzerine durmuştum. Onları ya da bir önceki dersi onları mutlaka ezberleyin arkadaşlar. Ezberleyin diye yazın. İşte şimdi o bölüm geldi. İn, in şeklinde okuyoruz. İn arkadaşlar. İn kadar. Ra burada in kadar. İn bu kadar. İn bu demek arkadaşlar. İn kadar meblağ. Burada meblağ arkadaşlar. Tabi burada gelin de meblağı çıkarın diyebilirsiniz. Şu mim harfi arkadaşlar. Şu B'nin yeri lam ve gayın. Meblağ, in kadar meblağ. Tabi o kalıpları eğer çalışsaydık ne olurdu burayı? Şiir gibi okuyup geçerdik. Meblağ an, an, hazine i. Hazine i. Şöyle arkadaşlar şu H, Z ya da H, Z ya da Cim, Z. Yani şu harfin noktalı noktası H, H, Cim, Ç. Ondan sonra R, Z, J birleşince arkadaşlar bu şekilde yazılabiliyor. Bu şekilde ya da nasıl yazılabiliyordu? Şu şekilde. İkisi de arkadaşlar şu iki harfin birleşimi. Tabi noktalı harfleri de dahil, kardeş harfleri de dahil buna. Şimdi burası da bitti. Temizliğimizi yaptık. An hazine-i amire. Ayın elif, mim, elifin üstüne gelmiş. Ra ve H. Evet, Ra ve H'den sonra. Ra ve H geldiğinde nasıl yazılıyor? Şöyle arkadaşlar. Ra ve H. Yani amire. Evet, amire. Ondan sonra burada dade yazıyor. Dade. Ya da daden de olabilir. İkisi aynı manada zaten. Daden. Nun harfi arkadaşlar. Şöyle de yazılabiliyor. Yeri gelip tek nokta. Şu an gösteremiyorum. Tek nokta halinde de gelebiliyor nun. Onu da söyleyeyim. Burada da H de keza iki şekilde de gelebiliyor aynı. Yani burada hem dade hem daden diye de okumamız mümkün. İkisi de doğru zira. Evet, burada fermude yazıyor arkadaşlar. Fermude. Fermude. Nasıl yazıyoruz? Şöyle ben bir yazayım. F harfi, Ra harfi, yukarı geldi mim, ondan sonra vav harfi, dal harfi ve H. Fermude.
Fermude'yi okuduk. Yani fermude ferman kılındı. Emir verildi, ferman verildi manasında. Ondan sonra yine bir klişe kalıbımız var. Klişe zaten kalıp demek. Bir ifademiz daha var. Burada ez arkadaşlar. Elif ve Z, an. Ez, boşluk, an. Ezan değil yani. Ez, boşluk, an. Ez, an. Yukarıda da ezanın şöyle büyüteyim. Burada da sebep yazıyor arkadaşlar. Şurada sebep. Ez, an, sebep. Ez, ez, an. Yukarıda da sebep. Yani böyle bir kelime karşımıza çıktığında sağa solu kesilmiş halde burayı ez, an, sebep diye okumamız belki çok müşkil olabilir. Ama bu kalıpları ezberlersek arkadaşlar aklımızda yer eder. Evet. An, an. Burada da ne yazıyor? Canip yazıyor. Hala değil burası. Karışabilir. Ca, ondan sonra nip. Özellikle arkadaşlar siyakate sık sık karşılaştığımız bir konu. Bu dişli harfler genelde bir boyda yapılıyor. Bir boyda yapılıyor. Bunun gibi yani. Mesela normalde biz B'yi ne yaparız? Şöyle uzatarak yazarız. O kısa yapılıyor yani. Yapılabiliyor. Öyle söyleyelim. Ondan sonra canibi de okuduk. An canibi. Burada önceki dersimizde yine geçmişti bu ibare, ifade arkadaşlar. Bu H değil arkadaşlar. H harfi. Burada belki okumakta zorlanabilirsiniz. Burada muhasebe i yazıyor. Şu hemze en sondaki. Yani bir nev şöyle yazmaya çalışırken hızdan dolayı arkadaşlar şöyle gelmiş gitmiş. Bunlar bir kalıp ifade. O yüzden bunlara takılmıyoruz. Muhasebe i. Ondan sonra devam edelim. Biraz da hızlanalım artık diyorum. Muhasebe-i evvel burası arkadaşlar. Elif harfi, vav harfi. Vav harfi arkadaşlar şöyle yazılıyor. Siyakatte hatta siyakat vavı diye bir ifade var. Böyle kambur için kullanılır. Kamburlar için. Evvel bir kamburluk hali var görüyorsunuz. Lam harfi de görüyorsunuz. Şöyle uzatılmış. Burada böyle tabi Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Biraz daha büyüterek göstereyim. Burada tezkir, kef ve ra var. Sanki burada sanki sin gibi, y gibi gözükse de arkadaşlar burada aslında bu kef burası. Şurada tez, kef harfi, keşidesi, kef ve r şöyle yani. Tez, kef ve r birleşmiş şöyle arkadaşlar. Öyle diyeyim. Tezkire. Tezkire-i hazine. Evet, tezkire-i hazine. Burada yine bir kalıp ifade bunlar tabi. Nüvişte arkadaşlar. Nüvişte. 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 Burada yine kalıp ifade devam ediyor. Bermucebi kaime. Evet, bermuceb burada. Fermude ile bermucebin imlası birbirine oldukça yakın. Fermude'yi nerede görmüştük arkadaşlar? Şurada görmüştük. Dikkat edin. Yani çok da yakın değilmiş aslında arkadaşlar. Burada bermuceb yazıyor. Evet, bermucebi kaime. Evet, kaime ve ba fermanı, şunun harfi şerif. Ba fermanı şerif. Bitti. Şurada burayı da okuyalım arkadaşlar. Okumaya çalışalım. An değil. An değil tabii ki. Burada araba i yazıyor. Araba i. Yukarıda araba ha i yazıyordu arkadaşlar. Evet, burada araba i gav. Yani öküz arabası. Özür dileyerek okumak zorundayım arkadaşlar. Evet, yani demek ki belge okumada da şeylik, argoluk yoktur. Öyle diyelim. Evet, araba i gav. Burada baha olsa gerek. Bahası. Burada arkadaşlar siyakat sayılarıyla ilgili derslerimiz vardı. Burada arkadaşlar şu harf şöyle arkadaşlar, bu 9. Şurada da 59 yaptı. 1'den 99'a, daha doğrusu 11'den 99'a kadar olan sayılarda 11 dahil, 99 dahil. Önce küçük sayı, ondan sonra büyük sayı. 55 yazacağız. Önce 5, soldan sağdan sola doğru okurken önce 5, sonra 50 yazıyoruz. Tabi arada artı var. Bu şekilde okumalarımızı yapıyoruz sayılarda. 1'den 11'den 99'a kadar. Şimdi burası 59. Burada Beheri araba, öyle yanılmıyorsam öyle yazıyor. Yani her bir arabanın fiyatı burada zaten hem yazılışını vermiş hem siyakattaki yazılışını vermiş. 600 arkadaşlar. 600 bu şekilde yazılıyor. 600. Yine aşağıda da keza ikisini çarpmış arkadaşlar. 600 tane arabanın fiyatı 59 liradan ne yapıyor? Yekun arkadaşlar. Burada 35.400 yazmış. Nasıl oluyor bu 34.000? 35.400. Şimdi şu 5, şurası 35.000 yaptı. Tabi birden 11'den 99'a kadar dedim ya, önce küçük büyük. Bu binli sayılarda da 10 binli sayılarda da 100 binlerde hep böyle. Yani 11 ile 99 arası dahil. Önce küçük sayı, binli katlar dahil buna. Sonra büyük sayı. Burada ne yaptı? İşte 35 bin. 35 bin. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde 35 nasıl yazılır? Şöyle arkadaşlar. 35 şöyle yazarız. 10.000 katlarında 10, yani 10.000'den 99 bine kadar olan şeylerde, sayılarda ne yapıyoruz? Şu yapılıyor. Burası siliniyor. Şurası uzatılıyor. Yukarı gidiyor. Ve şurası şöyle yapılıyor. Yani şu iki çizgiye Türkçedeki U olduğunda bilin ki arkadaşlar bu 10.000'den başlar 99.000'e kadar olan sayıları ihtiva ettiğini anlarız. Yukarıda şöyle şurası gibi iki Türkçedeki U gibi bir imla olursa. Şimdi 35.000 burada da ne yapıyor arkadaşlar? 400 yazıyor. 400. 400. 400 de bu şekilde nasıl? Eğer iki çizgi varsa biri büyük biri küçük ya da ikisi de şöyle büyükse, genelde küçük de oluyor ama bazen büyük de olabiliyor. Ondan sonra şu ayın geliyor şöyle. Bu 400 arkadaşlar, 400.
Tamam, bu da tamam herhalde. Burada da yine divane hatta geçmiş arkadaşlar. Kanala değiştirmiş. Katip yalnız 35.400 akçe herhalde dir olacak. Akçe dir. Şurada R harfi dal vere. Tahriran şurada elif var. Fi 21B B Recep ayının kısa kodu arkadaşlar. B sene 1097. Evet, belgemiz burada bitti arkadaşlar. Bir de hızlı bir şekilde bir daha okuyalım. Bu belgeyi arkadaşlar Ankara'dan okuyoruz. Bir vesile geldik. Bir Ankara hatırası olarak daha önce de birçok belge okumuştuk. Önceki dönemlerde geldiğimde. Ondan sonra burada bir siyakat vesikası da okumuş olduk. Hızlı bir şekilde okuyorum arkadaşlar. Ve dersimizi YouTube'da Zafer Şık kanalımızda inşallah bitiriyoruz. Tabi sizler de derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Evet, sorularınız olursa ki olabilir arkadaşlar. Videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Evet, becihet ya da beciheti tamlamalı daha uygun olur. Ücreti araba hai gav der vakti ihraç kerden bazı kazaha berayı tahmil kerde peksimet an Edirne ila Filibe el vakifi 19 Recep sene 1097 in kadar mebla an hazine-i amire daden fermude ez an sebep an canibi muhasebe-i evvel tezkire-i hazine nüvişten ber mucebi kaime ve ba fermanı şerif. Araba igav baha 59 beher araba 600 yekün 35.400 yalnız 35.400 akçedir. Tahriran fi 21B sene 1097. Evet arkadaşlar, kardeşlerim, dersimiz burada bitti. İnşallah istifade ediyorsunuzdur siyakat derslerinden. Gerçi siyakatlerin fazla meraklısı, taliplisi yok. Yani şu an yok. İstikbalde arkadaşlar böyle binlerce kişi inşallah siyakat okuyacak. Biz de bu derslerle onlara bir temel oluşturmuş olacağımızı ümit ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Evet, Ankara'dan, başkentten, Hacı Bayram Veli diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.